Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Fahriye Evcen sosyal medyanın en güzel cadısı oldu. Uzun süredir ekranlardan uzak olan ünlü oyuncu Fahriye Evcen şu sıralar dizisinin heyecanını yaşıyor. Oyuncu Barış Arduç ile başrollerini paylaştığı Alparslar Büyük Selçuklu dizisinin Pazartesi akşamları tertipi ekranlarıyla izleyicileriyle buluşacak. Hayranları Fahriye Evcen'in ekranda görmeyi çok özledi. Verdiyi arada oğlu Karanı güdütən oyuncu bu arada sevgiləri ilə sosial media hesabından has tag verdi. Fahri Evcinyin yeni dizinin çəkimləri tunuzuyla davam edərkən yeni çəkilən Cadılar Bayramı konsepli pozları da takipçilərin bəyəninə sundu. Cadı şapkası ilə verdiyi pozlarda Instagram hesabından yayılmayan gözəl oyuncu paylaşımına Abracadabra yazdı. Güzel oyuncunun paylaştığı kareler takipçileri tarafından çok beğenildi ve kısa sürede binlerce beğeni ve yorum aldı. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamlı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.